Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Tabcal D üç kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Tabcal D üç yirmi sekiz tabletlik ambalajlarda bulunur. Her tablet beş yüz miligram elementer kalsiyum eşdeğer bin iki yüz elli miligram kalsiyum karbonat ve dört yüz kırk dört ünite D üç vitamini içerir. Tabcal D üç film kaplı tabletler kalsiyum ve koyun yününden elde edilen D üç vitamini içerir. Tabcal D üç kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Tabcal D üçün içeriğindeki kalsiyum kemiklerin büyüme ve güçlenmesini sağlar. D vitamini ise yiyeceklerdeki kalsiyumun emilmesini düzenlemede rol oynar. Tabcal D üç, kalsiyum ve D vitamini eksikliğinin önlenmesinde ve bazı durumlarda kalsiyum ve D vitamini eksikliği riski taşıyan hastalarda kemik erimesi ve kemik zayıflaması hastalıklarının tedavisine ek olarak kullanılır. Tabcal D üçü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tabcal D üçü şu durumlarda kullanmayınız. Eğer içeriğindeki maddelere alerjiniz var ise, kanda kalsiyum seviyeniz yüksek ise, idrarınızda fazla miktarda kalsiyum var ise veya idrarda fazla miktarda kalsiyum çıkışına neden olan sarkoidoz var ise, kötü huylu kemik hastalıkları varsa, herhangi bir böbrek rahatsızlığınız var ise, paratiroid beziniz fazla çalışıyor ise, D vitaminin fazlalığı var ise, böbrek taşı oluşumu, böbreğinizde kireçlenme var ise, yaygın özellikle kemik iliğinizde plazma hücrelerinden gelişen kötü huylu bir tümör var ise, idrar yollarında taş oluşumu varsa, kanda fosfat seviyesi yüksekliği var ise, Tabcal D üçü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer Tabcal D üç ile uzun süreli tedavi boyunca kan ve idrardaki kalsiyum seviyeleriniz takip edilmeli ve böbrek fonksiyonlarınız izlenmelidir. Bu izlenme yaşlı hastalarda veya kardiyak glikozitleri veya diüretikler ile birlikte kullanımda önemlidir. Başka tekil vitamin ya da D vitamini veya kalsiyum içeren multivitamin kullanıyorsanız veya tıbbi tedavi görüyorsanız Tabcal D üçü kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Birçok organı, özellikle de akciğerleri etkileyen, nedeni bilinmeyen akciğer dokusunda iltihaplanma kaynaklı lezyonlarla oluşan kronik hastalık, kan ve idrardaki kalsiyum seviyeleriniz takip edilmesi gerektiğinden doktor kontrolünde kullanınız. Böbrek yetmezliğiniz var ise Tabcal D üçü doktor kontrolünde kullanınız. Hareketsizliğe bağlı osteoporozlu hastalarda hiperkalsemi oluşumu riski yüksektir. Eşlik eden diğer yüksek dozda D vitamini kaynaklı veya kalsiyum içerikli ilaç alımının veya gıda tüketiminin neden olduğu hiperkalsemi ile eş zamanlı seyreden bir alkaloz durumunda, akabinde böbrek yetmezliği ve yumuşak doku kalsifikasyonuna neden olacak olan bir süt alkali sendromu riski bulunmaktadır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Tabcal D üçün yiyecek ve içecek ile kullanılması, Tabcal D üçü ıspanak ve tam taneli tahıl tükettikten en az iki saat sonra alınız. Mineral eksikliği riski taşıyorsanız Tabcal D üçü yemeklerle birlikte değil yatmadan önce kullanınız.
Tabcal D üç kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Tabcal D üçün içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Alerjik reaksiyonlar, anafilaktik reaksiyonlar, anafilaktik şok, döküntü, ürtiker, kaşıntı, ödem, solunum güçlüğü, ani tansiyon düşüklüğü, kalp kökenli solunum sıkıntısı, bunların hepsi sıklığı bilinmeyen çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise sizin Tabcal D üçe ciddi alerjiniz var demektir. Acil tıbbi müdahaleye veya hastaneye yatırmanıza gerek olabilir. Kabızlık, kusma, bulantı, karın ağrısı, ishal, süt alkali sendromu, hiperkalsemi, bağırsak gazı, gastrointestinal ve abdominal ağrı, bunlar Tabcal D üçün hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Tabcal D üç kaplı tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça günde bir veya iki tablet kullanınız. Uygulama yolu ve metodu ise bir bardak su ile yemeklerden yarım saat önce veya sonra içiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde on iki yaş ve üzeri çocuklar ve erişkinlerde günde bir ya da iki film kaplı tablet kullanılabilir. Çocuklarda kullanımı, çocuklarda kullanımı ile ilgili deneyim yoktur. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda yalnızca doktor tavsiyesiyle kullanılabilir. Tabcal D üçün saklanması. Tabcal D üçü çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.